Bugün Show Türk ekibi olarak Uşak merkezdeyiz. ÇITIR ÇITIR kahvaltı salonundayız. Yanımızda firma sahibimiz Gülser Hanım var. Gülser Hanım kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Sizlerle ilgili detaylı bilgiyi izleyicilerimize aktardıktan sonra menü içeriğimize geçeceğiz.
Ben Gülser Kılıç. Ben bu mesleğe yıllardır bu mesleğin içindeyim. Ama biz bunu 2023'te yeni açtık Ocak ayında. Ve bunu biz yaygınlaştırmak istedik. Bütün Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Ve dünyaya dahi açılmak istiyorum. Çünkü bizim lezzetlerimiz o kadar güzel ki herkesin bunu tatmasını istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hı.
Yani buradan izleyicilerimize şunu söyleyebiliriz. Yıllardır bu sektörün içerisindeyiz. Fakat yeni açılan bir işletmeyiz. Burada müşterilerimize güler yüzü, samimi bir şekilde hizmet verebiliyoruz.
Hı hı.
Burada aslında gıda sektörü olduğu için elimizin lezzetine güveniyoruz diyebiliriz Gülser Hanım.
Evet. Evet. Elimin lezzetine güveniyorum. Çünkü hani müşterilerimin de memnuniyetini yüzlerinden okuyabiliyorum.
Buradaki menü çeşitliliğimiz nelerdir? Bunlarla ilgili izleyicilerimize aktarır mısınız?
Öncelikle bizim yöremize ait su böreğimiz var. Sonra kol böreği yapıyoruz. Börek çeşitlerimiz var. Kendimizin has kurabiyelerimiz var. Gözleme çeşitlerimiz var. Bunları sunuyoruz.
Birden fazla ürün çeşitliliğimiz var.
Evet.
Peki gıda sektörü olduğu için hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz burada?
Yani biz hijyene çok önem veriyoruz. O yüzden biz bonemizi takıyoruz, eldivenlerimizi takıyoruz ve bu şekilde hizmet veriyoruz.
Bu şekilde burada hizmet veriyoruz diyebiliriz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim bizlere ve ekibimizi ağırladığınız için. Programımı kapatıyorum. Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır izleyicilerimize?
Herkesi buraya bekliyorum. ÇITIR ÇITIR kahvaltı salonuna.
Çok teşekkürler.
Evet, biz de size çok teşekkür ederiz. Sağ olun.